İlim ve cemaatle namaz kılmak için yürümek. Camilere ilim öğrenmek için veya cemaatle namaz kılmak için yürümek karanlıklarda. Yani bu da neyle mi mümkün? Anca ya sabaha gideceksin namazına <laughs> karanlıkta ya da yatsıya akşama, değil mi? Karanlıkta onlar var. Ha burası da ona dahil mi? Da <coughs> dahil. Niye? İlim öğrenmeye geliyoruz. Cemaatle namaz kılmaya geliyoruz. Allah'ı zikretmeye geliyoruz. İşte şu meclislere devam edersen cennete hesapsız girecek gruplardan birine girmiş olursun. Yani bugün bir kardeş e, Efendimizin bir hadisinden dolayı bir soru sordu da şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim diyor Allah için kırk gün iftitah tekbirine yetişerek, kırk gün iftitah tekbirine yetişerek, yani beş vakit namaz hepsini camide imamla Allahu Ekber aldın. Ona diyor iki tane beraat yazılır. Beraat kurtuluş yani. Bir, cehennemden beraat. İki, münafıklıktan beraat. kırk gün beş vakit namaz. Devam edersen sen münafık olmazsın. Devam edersen sen cehennem ehlinden olmazsın. İkisinden de belgeni almış olursun Allah'ın izniyle.
Hocam o kırk vakitle ilgili bir şey değil mi?
kırk gün. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kırk gün diyor. Yani bu hadis böyle. Ha insan kırk günle alakalı başka hadisler de var ama o kırk vakit ayrı. Yani işte insan kırk vakit değil ya, kırk gün.
Vakit vardı da ama başka bir şey mi?
O kırk vakit Efendimizin mescidinde namaz kılarsa, kırk yani sekiz gün oluyor. kırk vakit Efendimizin mescidinde namaz kılarsa cemaatle orada ona ayrı faziletler var. Bu ayrı ama iki tane beraat yazılır ona. Cehennemden beraat, münafıklıktan beraat. Elhamdülillah.
Gündüzde yok mu? Gecede vardı.
Nasıl?
Hayır, komple.
Gecede vardı ya. Gündüzde yok mu? Hayır o.
Yani o beraat ayrı bir hadis-i şerif ama bu ayrı. Burada cennete hesapsız girecek grup karanlıkta ilim için, cemaatle namaz kılmak için camilere, mescitlere giden. Bu ayrı bir grup yani. Ha bunun üzerine bir kardeş işte korona var, camilere gitsek mi gitmesek mi bulaşır diye korkuyorum. Ha bir dakika. Kardeşim şu an cami evinden daha güvenli. Evden daha güvenli cami. Niye? Ya maskesiz almıyorlar. Seccadesiz sokmuyorlar. Araya mesafe bırakmadan olmuyor. Değil mi?
Hacı abiler hemen.
Hacı, o hacı abiler hayatta <laughs> bırakmaz. Bakıyorsun böyle şimdi yapışkanlar, <laughs> bantlar var. Azıcık kaydırmış seccade. Bantın yanına geç. Hemen ikazlar geliyor yani. Maskeni tak, maskeni. Yani bizim millet şuurlu bu, <laughs> bu hususlarda yani.
He, camide bu işlere en fazla azami dikkat ediliyor. O yüzden beş vakit namazı camide kılacağız. Camide kılmaya gayret edeceğiz. Yani öyle korona olacak, morona olacak. Ya geç ya. Hangi camide korona çıkmış? Ya bu camide korona çıktı, karantinaya alalım. Ama işte hep duyuyoruz değil mi? Şu iş yerinde, şu fabrikada, geçen işte bizim kardeşlerden birinin kızı değil mi? Fabrikada işte çalışırken korona olmuş, otuz tane kırk tane sırf kadınların çalıştı. otuz kırk kadın hepsi korona. E işe de gitme o zaman mı diyeceğiz? Ha, demek ki şeytanın vesvesesi bu. Sohbete gitme korona bulaşır. Camiye gitme korona bulaşır. E otobüse de binme, alışveriş marketine markete gitme, işte ne bileyim pazara gitme, çarşı. Yani bu işler tabii abartılmamalı. Önlemini al, ibadetinden geri kalma.